Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Bendeniyle Telafer'e elimiz.
Açıkça deyirəm, zəhmət günlər var. Ama mutlaka bunu atlatmalıyıq. Zəhmət günlərin içində, kabinenin içinde yer almak önemlidir. Önemlidir. Kabinenin içinde özellikle Kerkük'ten iki bakan var. Her ikisi de Kerkük'tendir. Biri Planlama Bakanı, o birisi Adliyet Bakanı. Biz temenni ederdik o kabinenin içinde siyasi bir Türkmen olsun. Yani çünkü Bakanlar Kurulu'nda, Meclis Vuzara'da yarın önemli münakaşalar olacaktı. Kanun intihabat münakaşa olunacaktı. Meclis muhafaza intihabatları münakaşa olunacaktı. Orada gerekim siyasi fikri orada koyasan özünü. Bir kısmını orada koysak biz, yani Bakanlar Kurulu'nda bazı noktaları idafet etsek, o bir noktaları da mecliste bırakabildik özlerini. Onun için meclis vüzaranın içinde ne olursa olsun bir bakan, siyasi bir bakanın olması lazımdır. Siyasi bir bakan. Siyasi olmazsa normal, açıkça diyelim biraz belki biz e, yorulduk. Yani bir şey olmaz. Çünkü eninde sonunda hara gel o? Gene meclise geldi, parlamente geldi. Orada gene biz inşallah onun hakkından geldik ama orada olsa daha kuvvetli olur.